What the? Yeah, yeniden düşmanız. Hey, seni döveceğim ben. Beni asla dövemezsin.
Abi kime
Beyler, ses çıkmış olabilir. Gebereceksin. G G Go go no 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 go go. Lan arkadaşım yedi. Ne diyor? O zaman bunun tadına bakmazsın olmaz. Hoppa. Aa, gebereceksin. Ye, öldürdüm bebeği. Ne? Aa, olan arkadaşım yedin gerizekalı. Nasıl yersin arkadaşım? Öküz kadar bir de. Gebereceksin. Sen gebereceksin bebeğim. Geber lan geber. Allah Allah. Dayı oğlum ne oluyor lan orada, acil gitmeliyim. Gel lan buraya. Come on baby, come on, come on. Nasıl sen gel lan, fuck you bitch motherfucker. Yine düşman olduk. Oluruz tabii. Oğlum ben seni nasıl dövdüm oğlum? Oğlum sıkıysa beni döv oğlum. Oğlum adam yok oldu. Dang. Lan vuramadım. What the dash. Oh yeah. Oh. What's that be? What the? Fuck you bitch motherfucker. Fuck you. Gebereceksin.
Çık yemeğini hazırlayayım çık.
Merhaba beyler, işiniz bitti bebeğim. Beni yenemezsiniz. Gel lan buraya. Gel. Gel lan. Arkadaşlar ses çıkabilir. Oğlum yeter lan. Lan bırak beni. Ne? Bu bacağımı kırdı şerefsiz. Hey beyler, benim pompalım var. Çıkın çıkın, benim pompalım. He.
Benim pompalım var. Evet, benim pompalım var. Hoppa bu da go down bam down. Oh. Lan kanka. Ben gidiyorum abi. Lan bir öldüremedim şu gerizekalı kini. Yeah. Oğlum yeter. Ben şu fabrikaya gideceğim. Signora. What the hell? Hey man, sen gebertmemiş miydim ben daha yeni? Ne oldu lan bana? What the hell? Ne ara geberdim ben? Oh, ulan kapıcı kafamla bastım ha. Bundan sonra iyileşirim. İyileştim mi? İyileşmiş miyim? İyileşmişim. Yeter lan. Hey bebeğim, gebereceksin. Dop. Cimen yerini söyle. Bu hala ölmedi mi? Marshmallow gücü. Skidi. Yes sir. Hey bebeğim başka. Ha, var var, başka olmaz mı? Gebereceksin. <laughs> O silahım koptu Allah'ın belaları. Çık çık motherfucker. Aa, kolum koptu lan. Oğlum hemen yardıma gidelim. Oh. Aa, bacağım koptu. Yardıma gelene kadar öldüm anasını. Geldim. John Cena. Hadi biz Allah'a emanet götümü kaybediyoruz ve yok oluyoruz. Cookie sen de git bakayım evlatsın. Aa, ne yaptım lan? Aa, tutmaz bunu. Aa, tuttu. Ne zamanı bebeğim. Ha, geliyor şerefsiz. Aa, geliyor. Oğlum siz niye hep geliyorsunuz lan? Bıktım oğlum sizden. Oo, oo, çık çık.
Lan elimdeki silah gitti. Oğlum ben asesinlerin asesiniyim lan. Mükemmel bir zamanlama. O bütün iç organları gözükecek bebeğim. Lan sen kimsin de ben onlara dokunuyorlar. Lan oğlum yeni upgrade aldık biz. Nerede dayak yiyoruz? Biz yeni upgrade aldık lan. Oğlum adam beyni gözüküyor. Neyse beyni gözükürse gözükse. Şunları temizlemem lazım benim. Ulan oha hayattayım hala, hiç organlarım gözüküyor. Sen nasıl hayattasın? O lan. Oha lan. Oha. PUBG Beach motherfucker. Yes sir. Ne kasıyor? Git lan. Ne? Oha oha oha. Bomba gitti. Oo. Oğlum nasılsın lan? Oğlum sen nasıl havada uçuyorsun? Oyunu bekle. Oyunun boş ver sana havada uçturmaya. Ne yapıyorum be? Uzun zamandır oyun seni oyuna eklemiyor. Olma. Boş ver. Neyse ya, geldik bir şekilde artık. Kanka ne yapıyorsun ya? İyi kanka senden ne yapıyorsun? Oğlum yine bir bırakmadılar. Yıldızlar geri ver. Hey dostum, hani dostluk? Yıldızlar geri ver. Hey dostum, orada milyarlar, milyarlarca bilmem nelerce var. Bana ne? Hey sen kime yaptığını sanıyorsun he? O zaman yumruk yumruğu halledelim he bunu. Evet. Fuck you bitch. Johnson. Go. Bayıl bayıl sen bayıl. John Cena. John Cena. Yo. What the? Kim? Aynen aynen, yıldızları yere. Bu savaşın kazanan dragonlar, kaktüsler, pupkinler olacak ve skibidi tuvaletler olacak.
Surprise motherfucker. Ne güzel bir gün ya. Aynen. Ne güzel bir gün. Ne? Oğlum ben bunları ne? Onun oyun çok... Sesimi duymuşsun. Beni bu hale çeviren adam. Beni bu hale çeviren adam. Karnın doğdu. Evet doğmuştu bozdun. Niye böyle geldim lan? Motherfucker bitch, motherfucker bitch. Upgrade dog. Yes sir. Oğlum ya şu mal kardeşimi kovalayıp duruyor. Yes sir. Ben bir gerizekalıyım. Ben bir gerizekalıyım. Ben bir gerizekalıyım. Ananı. Hey, seni tanıyorum. Niye bana öyle bakıyorsun? <laughs> Senin iç organlarını deleceğim. Ne diyorsun lan? Ne diyorsun oğlum? Ben niye sana dönmedim? Ay golüm! Bitch. Motherfucker. Aa, ne oldu? Oh, fuck you. Merhaba, ben İbrahim Yılmaz. Oğlum. Golleri. Ananı satıyor. Ugu gaga, ugu gaga. Oğlum hep siz mi yapacaksınız lan? Biraz da biz yapalım. Oğlum yaptım. Ne, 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 ne.
TV Woman nerede? Hala TV Woman diyor. Ey bro, kalkmam lazım. Ey, yardım eden mi bro? Ey bro, sen ne oldu bro? Bilmiyorum bro. Bro geliyor bro, bro geliyor. Oğlum kim geliyor? O adını... Hayır. Hayır. Oğlum sen ölmemiş miydin? Niye öleyim? Evet, niye öleyim? Oğlum kolum niye kopuyor? Niye? Niye? Niye kopuyor kolum? Nereden bileyim oğlum? Niye kopuyor kolum? Ne? Ne? Hey beyler, bu bir kan meselesidir. Big Melon. Ananı avradı. Ne? Allah bak. Large mısın nesin, ağzı burnunu kırarım. Asıl sensin lan o large. Lan vuramadım. Ugu gaga. Ugu gaga. Ugu gaga. Ugu gaga, fuck you bitch motherfucker. Ne? Oğlum flash hızı da olsa neyse. Geri döneceğim. Anın. Geri döneceğim. Geri döneceğim. Geri.
Bu Perşembe A101'de al.
Geri döneceğim. Yüzüm kaldı. Geri döneceğim. TikTok faydası çok. Mod ne? Yeah. Şunu arkana atabilir miyim? At. Adana. Aa. Ama biz düşmanız artık. Lan doğruyu. Gastronomi sonunu getirdik ya. Bak dostum, sana bir şey açıklayayım. Ne oldu? Bu artık kan meselesi. Aa, bende yok. Oo, acaba bunun içine... Ben niye yanıyorum? Ben niye yandım oğlum?
Oğlum bana ne oldu lan? Oğlum ben kendime sıktım gerizekalı gibi. Şu silah otistik gibi tutmuşsun. Tövbe tövbe. Lan bir yedek dragon almam lazım. Pardon. Evet dostum, işim gaz. Evet dostum, sana acil bir şey söylemeli. Ne oldu, ne oldu? Titan Melon mu bulundu? Yok oğlum, artık düşmanız ya. Artık düşmanız ya. Evet, zaten düşmanız. Artık sonun geldi. Nasıl yani? Yes sir. Ananı. Yes sir. Yeah. Hemen tutmam lazım. Hemen beni öldürmeden. E artık tut. Ya bir günde şu silahları düzgün tutun be abi. Ananız. Eyvah alkışlıyor. Yanlış. Benim sonuma geldiğini düşünüyorsan yanılıyorsun. Arkana bakmalısın. Ben polis... Oğlum ya. Nefret ediyorum. Uga. Batırsana şunu artık. Amına koyayım. <laughs> Anne bir joke. Zaman kılacaksınız. Yeah. Ben askerden geldim baba. Fuck you. What the? What the? Hı? Derhal tutuklusun. Kim söyledi onu? Ben askerliğe gitmiştim. Polis arkadaşlarımı çağıracağım ve seni sikecekler. Dostum kazandım. Hey, bu bölgeyi de aldım bebeğim artık. Sonları geldi artık. Sonları geldi. Oha yani. Oha yani. Neydi o? Bir Enes Batur'u kalmadı kaldı. Bir Enes Batur olmayan Dragon kaldı anasını.
Ben YouTuber'ım. Ben YouTuber'ım. Ben YouTuber'ım. Şşt. Video yüklerim. Video yüklerim. Video yüklerim. Video yüklerim. Video yüklerim. Video yüklerim. Sizin diyeceğinize ne oldu? Lan emanetimden vurmasaydım bari. Sünnetten gelmişti o. Ağzına ben bunu nereden frozenladım? Oğlum yeter lan. DJ de gelmesin be. Oğlum bak yeter artık lan. Lan bak bir asasini var. Askeri var. Polisi polis polis bir polisi var. Polis abi sen de gel, eksik olmasın. Kafam uçar gelir. Yani oğlum bir tane YouTuber'ı var. Bir de DJ eksik ya. Gel lan buraya. Anne jockey oğlum. Rus rulet oynayak mı lan? Tamam lan. Rus rulet oynayacağız şimdi, tamam mı? Bak Rusluk yapmak yok, tamam mı? Oğlum Rus rulet oynuyoruz, tamam mı şimdi? Rus rulet oynuyoruz. Ciddi olmalısın. Evet, ciddi olmalıyım. Rus rulet oynuyoruz bebeğim. Aynen Rus rulet oynuyoruz aynen. Aynen Rus rulet oynuyoruz. Aynen. Ananı ben ne yaptım? Rus rulet oynuyoruz. Almasıydı. Ben video. Lan oğlum sizin sonunuz gelmedi mi? Geldi ama ben son gastroyu. Son sen gebereceksin. Aa, gökyüzü. Oğlum ben niye uçuyorum? Oğlum yeter lan, patlatıyorum lan buraya. Patlatıyorum lan, kendim de patlıyorum.